Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kadın Fıkıh Okulumuzda 31. bölüm Fıkha Giriş 15. dersimizdeyiz. Tabi'in dönemine değineceğiz. Tabi'in ashab-ı kiramı gören kimselerdir. Ama tabii ki ashab-ı kiramın davasını, din tebliğini, din yaşamayı onlardan omuzlayarak alan kimselerdir bunlar. Ali radıyallahu anh'ın vefatıyla pek çok yeni dönem başlamış, başlayan yeni dönemlerden biri de fıkıhtır. Bu dersimizde hanım kardeşlerimizin açıklık getirecekleri konular, Raşid Halifeler dönemi hem siyasetin geliştiği hem de iç karışıklıkların olduğu bir dönemdi. Bu dönemde Cemel vakası ve Sıffin Savaşı yaşandı. Tabi'in neslinin değerlendirilmesi yapılacak. Bu değerlendirilmede Mutezile, Şia, Hariciye konularına açıklık getirilecek. Hadis niye uyduruldu? Katılan hanım kardeşlerimiz bu konulara değinecek. Katılamayan hanım kardeşlerimizin notlarını kanalımızda yorum kısmına yüklüyoruz. Oradan faydalanabilirsiniz. Evet, öncelikle sözü Ümmü Ayşe hanım kardeşime bırakıyorum. Buyurun hanım kardeşim, söz sizde.
Bismillahirrahmanirrahim. Fıkha giriş 15. Ali radıyallahu anh'ın vefatıyla beraber ümmeti Muhammed'in tarihinde pek çok açıdan yeni dönem başladı. Yeni başlayan bu dönemlerden bir tanesi de fıkıhtır. Ashab-ı kiram peşlerinden gidenler, görenler tabi'in neslidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde şöyle buyurmuştur. Buhari ve Müslim'den. İnsanların en iyileri benim zamanımdakiler, sonra onların peşinden gidenler, sonra da onların peşindekiler diye buyurmuştur. Ashab-ı kiram sonra doğanlardan bahsedilmiyor. İslam'a giren, bu dava uğruna hizmet eden, onların dizlerinin dibine oturanlardan bahsediliyor. İman olarak İslam'a en iyi hizmet edenlerden. Raşid Halifeler dönemi İslam'ın hem siyaset olarak çok büyüdüğü, sınırlarının genişlediği, pek çok insanın Müslüman olduğu bir dönemdir. Hem de yabancıların İslam'a girmesiyle beraber bazı iç sorunlar da ümmetin içerisinde ortaya çıkmıştır. Bunlardan bir tanesi Cemel Savaşı'dır. Ali bin Ebu Talib radıyallahu anh ve Ayşe annemiz radıyallahu anh'a yanındakilerinin karşılaştığı savaş ciddi bir savaştır. Aşire-i Mübeşşere'den de iki kişi de bu savaşta şehit düşmüştür.
Bir diğer savaş da Ali bin Ebu Talip ile Muaviye bin Ebu Süfyan'ın karşı karşıya gelmesinden meydana gelen pek çok Müslümanın gereksiz yere şehit olmasına neden olan Sıffın Savaşı'dır. Bu iki savaş hicretin 40. senesine kadar ortaya çıktı. Bu bir deprem gibi bütün ümmeti Muhammed'i derinden yaraladı. 40. senesine gelindiğinde iki farklılık ortaya çıkmıştı. Siyasi olarak İslam toprağı çok büyüdü. İki büyük savaşın ümmeti Muhammed'in içinde çıkmış Müslümanlar olarak hala bunun sıkıntısını çekilmeye de devam edilmektedir. Fıkıh ilmi açısından bu olaylardan etkilendiği söylenemez. Ashab-ı Kiram'dan sonraki dönem olan tabi'in dönemini değerlendirilmesi şu şekilde yapılabilir. İslam coğrafi olarak çok büyük bir alana yayıldı. Bu büyümenin artısı ve eksisi de oldu elbette. Ashab-ı kiram yetişemediler insanlara eğitmeye, yetiştirmeye. Nüfus hızlı bir şekilde büyüdüğü için tabi'in döneminde de bu büyüme devam etti. Ashab-ı kiram Peygamber Efendimizin sünnetini ezbere biliyorlardı. Sünneti bilen kadro Medine'de yaşadılar. Tabi'in dönemine gelindiğinde Sıffın Savaşı'ndan sonraki dönemde Ashab-ı Kiram farklı İslam topraklarına açıldılar. Ashab-ı Kiram Medine'de olduğu dönemde ilim de Medine'deydi. Bu nedenle Ashab-ı Kiram bir aradayken ciddi bir fikir birliği, sünnet konusunda destek oluyorlardı. Cihat için dağıldıklarında Ashab-ı Kiram ile beraber sünnet bilgisi de dağılmış oldu. Bu dağılma Osman İbni Affan zamanında başladı. Osman İbni Affan radıyallahu anh gitmek isteyene izin verdi. Tabi'in döneminde Sıffın ve Cemel Savaşı'nın sonucundaki bir tür fitnelerin çıkması, Şiilik, Haricilik ve Mutezilik ekolleri bu dönemde ortaya çıkmıştır. Mutezilik, aklı Kur'an düzeyinde gören, akla göre İslam'ı yorumlayan ekol demektir. Mutezile hicretin birinci asrında ortaya çıktı. Vahyi akıl süzgecinden geçirip anlama gibi bana göre deyip ayet var ama bana göre denme düşüncesine mutezilik denir. Bu Yahudi hastalığıdır. Şia, Ali bin Ebu Talib'in etrafında toplanıp Ali sevgisini abartanlardır. Şia sözlük itibariyle taraftar demektir. Ali radıyallahu anh'ın hilafetiyle beraber ciddi bir taraftarlık toplandı. Abartanlar oldu. Ali radıyallahu anh'ı ilahtır diyenler oldu. Şialığın özü Ali eksenli dindarlık üzerine kuruludur. Ali radıyallahu anh'ı bazen aşıp onun çocukları üzerinden de bu taraftarlık devam ettirilmiştir.
Harici Ali bin Ebu Talip ile Muaviye bin Ebu Sufyan arasındaki Sıffın Savaşı'nın sonucunda iki tarafın da kabul etmeyip biz daha iyi Müslümanız deyip çıkanlardır. Silahlı bir çetedir bunlar. Ali radıyallahu anh'ı da şehit edenler bu kişilerdir. Bir tür çete hareketi olarak ortaya çıktı. Emevi devleti tabi'in döneminin devleti muayyen bir mezhep edinmediler kendilerine. Alimleri serbest bıraktılar. Alimler istedikleri gibi görüşlerini bildirdiler. İstedikleri gibi içtihat ettiler. Bu da beraberinde çok kıyası ve istemeyenin istediği gibi, isteyenin istediği gibi içtihat etmesi gibi sonuç getirdi. Tabi'in döneminin özelliklerinden bahsederken bu dönemde ashab-ı kiramın yavaş yavaş dünyadan çekilmeye başladığı, büyük bölümünün de ahirete intihal ettiği bir dönemdir. Ashab-ı kiram 20 hadis biliyorsa bunları 3000 kişiye, 5000 kişiye okudular. Böylece ashab-ı kiramda hadisle uğraşan 9000 kişi sayısı tabi'in döneminde 100.000 oldu. Büyük bir hadis aktarma hamlesi çıktı ortaya. Tabi'in döneminde hadis rivayeti diye bir ilim dalı çıktı ortaya. Tabi'in döneminde hadis rivayetinin yeni bir ilim dalı olarak ortaya çıkması beraberinde yeni bir sorun getirdi. Alimlerin de sürekli mücadele ettikleri, çözmeye çalıştıkları bir sorundu. Bu sorun hadis uydurma meselesidir. Hadis uydurma, hicretin birinci asrından itibaren alimleri meşgul eden sorunlardan bir tanesidir. Tabi'in nesli gibi bir neslin bulunduğu dönemde bunlar nasıl ortaya çıktı diye bir soru sorulduğunda niye hadis uydurur insanlar diye bir soru sorulur. Bunun cevabını da hocamız şu şekilde sıraladı. Birincisi, siyasi ihtilaflar hadis uydurma nedeni oldu. Siyasi bir anlayışa meyletmiş olanlar kendi tarafını güçlendirmek için o dönemde en güçlü şey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözüydü. Resulullah dedi ki deyip demediği şeyleri söylüyor gibi söylediler. Siyasi bir destek bulabilmek için, insanları ikna etmek için hadis diye peygambere mal edilmiş sözler uydurdular. İkincisi taassuptur. Bir şeye körü körüne kitlenme, uğruna yalan konuşacak kadar mübahlaştırmayı insanları uçuruma sevk edecek iştir. Üçüncüsü zındıklık hareketidir. Zındıklık İslam'ın içinde, Müslümanların arasında yaşadığı halde İslam'ı sevmeyen insanların hareketine zındık denir. Zındık İslam'ın içindeki düşman demek. Bunlar çok rahat bir şekilde İslam insanların içerisinde peygamber sevgisini, peygamber bağlılığını suistimal etmişlerdir.
İnsanların cennet ve cehennem gibi duygularını coşturmak için iyi niyetle uydurulmuş sözler de vardır. Peygamberin adına yalan konuştuktan sonra bunun iyi ya da kötü niyetli olması bir şeyi değiştirmiyor. Bu nedenle pek çok vaiz, davetçi, hoca cennet vadeden durup dururken de cehenneme sokan sözler uydurmuşlardır. Tabi'in döneminde hikayeciler diye bir kavram vardır. Akşam toplantılarında hikaye anlatır gibi bir şeyler anlatıyorlar. Orada dinleyenlerden yarı anlayıp anlamayan da sanki peygambere ait bir sözmüş gibi bunu nakletmeye başlıyor. Bu da hadis uydurmacılığına giriyor. Siyasetçilere yağcılık yapmak için bir miktar hadis uydurulmuştur. Bu da bir afet olarak karşımıza çıkıyor. İslam alimleri uydurma hadislere karşı şöyle bir önlem almıştır. Bir önceki derslerimizde de yine konuştuğumuz gibi rivayet sistemi, isnat sistemi diye rivayet eden kişilerin kimin kimden duyduğu, aynı ortamda bulunmuşlar mı o kişiler, bunlar araştırıldığı gibi o kişinin bu kişinin zeka derecesi, takvası, bunlar araştırılıyor.
Evet.
Buna da cerh ve tadil edilmesi diyoruz. Bu çalışmalar yapıldıktan sonra önüne gelen hadis rivayet edemedi. Bu dönemde sünnetin etrafında Medine'de bir ekol oluştu. Medine ilim başkenti oldu. Medine'de tabiinden 7 büyük şahıs ilmi ile tebarüz ettiler. Bunlara hadis ehli dendi. Bunlar hadisi çok kullanıyor. Bu hadis alimlerin başında da Said İbni Müseyyep vardır. Hocamız burada bu alimlerin vefat tarihlerini verdi. İlimdeki sıralamaya göre vefat tarihlerini verdi.
Evet.
Onları da ben okumak istiyorum.
Buyurun.
Said İbni Müseyyep hicretin 93. senesinde vefat etmiştir. Urve İbni Zübeyir 94. senesinde, Ebu Bekir İbni Abdurrahman 94. senesinde, Ubeydullah İbni Abdullah 98. senesinde, Harice bin Zeyd bin Sabit 99. senesinde, Gasım el-Gasım bin Muhammed bin Ebu Bekir Es-Sıddık hicretin 107. senesinde, Süleyman İbni Yasar hicretin 107. senesinde vefat etmiştir. Tabi'in döneminde içtihat ve kıyas çoğaldı dedik ve onlara karşı hadis ekolü de çoğaldı. İlim tabi'in döneminde bir hadis ekolü bir de içtihat ekolü olarak iki ekolden büyümeye başladı.
Rey ekolü daha çok Irak'ta Müslümanların bulunduğu ortamda yaygınlaştı. Hadis ekolü de Medine-i Münevvere'de idi. Hadis için ağırlıklı bir merkez Medine idi. Rey ekolü Kufe'deki Ali bin Ebu Talib ve Abdullah İbni Mesud'a dayanıyor. Bu sahabi efendilerimizden ders okumuş kişiler talebelerinin talebelerinden olan Ebu Hanife rahmetullahi aleyh de Rey ekolünün en büyük temsilcilerindendir. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh çok fazla içtihat etmiştir. Ashab-ı kiramdan öğrendikleri şekilde kendi görüşlerini belirtmişlerdir. Bu şekilde tabi'in döneminde de fıkıh büyüdü. Benim de notlarım bunlar hocam.
Allah razı olsun Ümmü Ayşe Hanım kardeşimden. Evet, şimdi ise Ümmü Zeynep Hanım kardeşimin notlarını dinleyelim. Buyurun hanım kardeşim, söz sizde.
Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Hicretin 40 ile 60. yılları arası tabi'in dönemidir. Peygamber aleyhisselam, insanların en iyileri benim zamanımdakiler, sonra onların peşinden gidenler, sonra da onların peşindekiler diye buyurmuştur. Demek ki Resulullah aleyhisselam dönemi var, Hülefai Raşidin dönemi var ve tabi'in dönemi var. Tabi'in döneminin fıkıh açısından değerlendirilmesi. İslam çok büyük alana yayıldı. Ashab yetişemedi insanları eğitmeye çünkü nüfus büyümüştü. Ashab-ı kiram farklı coğrafyalara gittiler. Böylece gittikleri yere sünnetleri, hadisleri de götürdüler. Sünnet ve hadisin yayılma alanı genişledi. Fıkıh açısından önemli. Cemel ve Sıffın Savaşı sonrası ortaya çıkan fitneleri yaşadılar. Muteziler ortaya çıktı. Şia mezhebi ortaya çıktı. Harici mezhebi ortaya çıktı. Muteziler aklı Kur'an düzeyinde gören, yani akla göre İslam'ı yorumlayan ekoldür. Ve hicretin hemen birinci asrında çıkmıştır.
Maalesef.
Bana göre deniliyor ya işte Mutezile odur. Bu akla göre yorum yapmaktır. Aslında çok tehlikelidir. O yüzden hani dikkatli olmamız gerekiyor.
Evet.
Bu da Yahudi hastalığıdır. Akla göre yorum yapmak. Şia mezhebi Ali radıyallahu anh tarafında dolanıp Ali sevgisini abartanlardır. Zamanla mezhepleri oluştu. Ali ekserlik dindarlık üzerine kuruldu. Yani Aliciler. Aynı o yüzden çok tehlikelidir. Hani hocamız hep söylüyor ya, hani kimse hani Nurettinci vesaire olmasın. Hani ben onlardan kıyamette hani davacı olurum diye.
Evet.
Hani o şekilde Ali ekserli dindarlık üzerine kuruldu.
Harici mezhebi de en aşırı olan fırkalardandır. Tabii döneminin devleti Emevi devletidir. Alimleri serbest bıraktılar. Bu da isteyenin istediği gibi içtihat etmesi, kıyas etmesi ortaya çıktı. Ashab-ı kiramın %90'ın ahirete intikal ettiği zamandır ve bildikleri hadisleri tabiinlere aktardılar. Bu da hadis rivayeti diye bir ilim dalı çıktı ortaya. Bununla beraber yeni bir sorun getirdi. Hadis uydurma meselesi. Yani ehli olan da olmayan da yapıyor. İnsanlar neden hadis uydurdu? Birincisi siyasi düşünceler, yani ihtilaflar.
Evet.
Kendi adamını güçlendirmek için bir sürü hadis diye peygambere aitmiş gibi söz uydurdular. İki, taassupluk, bir şeye körü körü ne kilitlenme uğruna yalan konuşmayı mubahlaştırarak insanları uçuruma sürüklemiştir. 3. Zındıklık, İslam'ın içinde, Müslümanların arasında yaşadığı halde İslam'ı sevmeyen insanların hareketleridir. İslam'ın içindeki düşman. Dördüncüsü, insanların cennet ve cehennem duygularını coşturmak için ama peygamberin adına yalan konuştuğu için iyi niyeti işe yaramıyor. Yani cennet ve cehennem hakkındaki uydurma hadisler.
Evet.
İnsanları coşturmak için buna da çok dikkatli olmak gerekiyor.
Evet.
Beşinci olarak da o dönemdeki en önemli tehlike hikayeciler diye bir kadro var. Şimdiki evlerde yapılan akşam toplantıları gibi oradaki herhangi yarı uyuklayıp tam anlamayan veyahut da çocuk tarafından sanki peygambere aitmiş gibi anlayıp anlatıyor sonraki zamanlarda. Altıncı olarak siyasetçilere yağcılık yapmak için hadis uydurulmuştur. Yedincisi, bazı meslekler, bazı yiyecekler, bazı şehirler övülmüş, peygamber söylemiş gibi onu ön plana çıkartmak istemişlerdir. Yani aslında kendi çıkarları içinde maalesef böyle abartanlar da olmuş, hadis uyduranlar da olmuş.
Evet.
İslam alimleri uydurma hadise karşı şöyle tedbir aldılar. Kim bir hadis söylüyorsa onu kimden duyduğunu bize söyleyecek. Uydurma hadisleri engellemek için cerh ve tadil ilmi geliştirilmiştir. O sisteme de isnat sistemi diyorduk. Senet dediğimiz.
Evet, daha önceki derslerimizde bunları ayrıntılı bir şekilde öğrenmiştik.
Evet.
Bu dönemde fıkıh ilmini ele alırsak tabi'in döneminde iki ekol ortaya çıktı. Birincisi Medine hadisin kaynağı olarak kaldı. Her yerden daha fazla hadis bilinen yer oldu. İlim başkenti gibi bir yer oldu. Medine'de tabi'in yedi büyük şahıs ilmiyle tevarüs bir kimseden miras kalma yani demek. Bunlara hadis ehli, hadisçiler denir. Bunların başında bir numaralı hadis alimi Said İbni Müseyyep vardı. Böylelikle de hadis ekolü oluştu tabi'in döneminde Medine'de. İkinci olarak da özellikle Irak'ta Rey ekolü dediğimiz içtihat ile fıkıh yürütülür. Bunu başlatan Ali bin Ebi Talip ile Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh bu ekolde içtihat eden talebe yetiştirdiler. Yani Kur'an'ın, hadisin yanında müçtehit olarak kendi görüşünü de belirten ekol demektir. Kur'an'ın, hadisin yanında müçtehit olarak kendi görüşünü de belirten ekol demek, bu hadisi kullanmadıkları anlamına gelmiyor. Medine'deki hadis ekolünün de içtihat yapmadığına anlamına da gelmiyor. Demek ki fıkıh büyüyor. Tabi'in döneminde büyük coğrafya Müslüman oldu. Sorunlar ve tartışılan konular da çoğaldı. Hadis ekolü Ahmet bin Hanbel'in mezhebiyle devam ediyor. Bir miktar İmam Malik'in mezhebiyle devam ediyor. Rey ekolü %100 Ebu Hanife'nin mezhebiyle devam ediyor. Benim notlarım da bunlardı hocam.
Allah razı olsun Ümmü Zeynep Hanım kardeşim. Evet, şimdi konu başlıklarını almak için hanım kardeşime bırakıyorum. Buyurun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kadın Fıkıh Okulu 31. bölümde fıkha giriş 15. dersteyiz. Ali radıyallahu anh'ın vefatı ile birlikte fıkıh, tabiinler asrı olarak bilinen yeni bir döneme girdi. Hicretin 100. yılına kadar devam etti. Tabi'in ashabı gören kimseler demektir. Tövbe suresi 100. ayette Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا ذَٰلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. Sadakallahul azim. Öne geçen muhacirler ve ensar ile onlara güzellikle uyanlardan Allah hoşnut olmuştur. Onlar da ondan hoşnut olmuşlardır. Allah onlara içinde ebedi kalacakları altından ırmaklar akan cennetler hazırlamıştır. İşte en büyük kurtuluş ve mutluluk budur buyrulur.
Burada onlara güzellikle uyanlar ifadesi tabi'in nesli için kullanılmıştır. Yine bir hadis-i şerifte hayrun nâsi karni sümmellezine yelûnehum sümmellezine yelûnehum. İnsanların en hayırlısı benim zamanımdakiler, sonra onun peşinden gidenler, sonra onun peşinden gidenler buyrulur. Raşid halifeler dönemi hem siyasetin geliştiği hem de iç karışıkların olduğu bir dönemdi. Cemel vakası yaşandı. Ali radıyallahu anh'ın ve Ayşe validemiz radıyallahu anh'ın etrafındakiler savaşmıştır. Sıffin savaşı yaşandı. Ali radıyallahu anh ile Muaviye radıyallahu anh arasındaydı. Tabi'in neslini değerlendirecek olursak İslam coğrafi olarak çok büyüdü. Sünnet ashab arasında yayılmıştı. Tabi'in döneminde ise başka coğrafyalara da dağıldılar. Tabi'in dönemi fitneleri barındırdı. Şiilik, Hariciye, Mutezile bu dönemde ortaya çıktı. Mutezile, aklı Kur'an düzeyinde gören, akılla dini yorumlayan bir ekoldür. Şia, taraftar demektir. Bu dönemde Ali radıyallahu anh'ı abartıp ilah belleyenler oldu. Hariciye, Ali radıyallahu anh ile Muaviye radıyallahu anh arasındaki savaşta ikisinin de karşısına çıkan topluluktur. Hadis niye uydurdular? Siyasi ihtilaflar. Kendi adamlarını öne çıkarmak için Resulullah dedi ki diye söylediler. Taassup. Kendi ırkını, kabilesini övmek adına. Zındıklık. Zındık İslam'ın içinde olduğu halde İslam'ı sevmeyenlerdir. İnsanların cennet ve cehennem duygusunu coşturmak adına yapılmıştır. 5. Hikayeciler kadrosu. İslam'ı hikayelerle anlatmaya çalıştılar. Siyasetçilere yağcılık amacıyla. Bazı meslekler ve yiyecekler hadiste övülmüştür. Bunu abarttılar. İslam alimleri bunları önlemek için bilginin nereden geldiğini iyice sorguladılar. İsnat ve senet kavramları buradan geliyor. Önceki derslerimizde gördük. Sahabe nüfus olarak ne kadar dağılırsa dağılsın, Medine ilmin başkenti olarak kaldı. İlim topraklar büyüdükçe hadis, Medine ve Rey ekolü Irak olarak büyümeye başladı. Ebu Hanife rahimehullah en büyük reycidir. Yani Rey ekolünü devam ettiren en büyük alimdir. Bu dönemde talebe sayısının artmasıyla yayıldı ve sorunlar artmaya başladı. Bütün sorunlar fıkıhı büyüttü. Bizler hadis ekolünün de rey ekolünün de yanında olmaktayız. Bunu tuttum, bunu eledim diyen koca bir servetin sadece ucundan tutmuş olur. Birini hiçe sayıp diğeriyle ilgilenmek ilmin deryasından hakkıyla faydalanamamaktır. Bugünkü dersimizin özetini yaptım hocam.
Allah razı olsun kardeşimizden.
Evet, bir sonraki dersimizde tabi'in döneminin ayrıntılarına devam edeceğiz. Gazali'nin tespitleri de var. Bir sonraki dersimizde değerlendirmeleri yaparız inşallah. Evet, bugünkü dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Elhamdülillah. Bir sonraki dersimizde buluşmak ümidiyle hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu.